Selamun aleyküm beyler. İyi malı buluyoruz be beyler. Böyle üç tane ankut. Biri hazır takım. Yavaş ol ama sakin olun. Bir takım hazır anaç var galiba. Bir tane de fazla dişi gibi görüyorum ama ben burada. Bunların bir takımları hazır anaçlar. Ya arkadaş buradan bunlar da var, elimize sürmedik diye. <laughs> Buraya gelen canavar kesiliyor. Tamam, sakin. Maşallah çok güzeller. Boyları, postları mükemmel. Paça takımları mükemmel. Orijinal bir takım. Bir de böyle. Arkadaş. Geç. Üstüne de yürütmeye de <laughs> gelmiyor. Böyle bir takım ankut. Bir tane de böyle boşta olan var. Üç tane tepeleri, perçimleri mükemmel. Gözler bembeyaz. Paçalar mükemmel. Renk tonajları harika. Maşallah.